Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden TDM. Anafor'la beraber TDM gireceğiz. Size makrodan daha hızlı olduğumu kanıtlayacağım bu videoda. SLR, SKS ve Mini ile oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Hep beraber görelim. Let's go. SKS, SLR ve Mini. Evet. Hepsini sıraladık abi. Rahatlıkla her maçta takır takır değişebilirsin.
Bitirmişsin. Bu üçlü çok mu güçlü?
Bu üçlü bayağı güçlü. Seyret şimdi. Eğer çok like ve beğeni gelirse bir dahaki videomda handcam, yani el kamerasıyla beraber çekeceğim. İnanmayanlar falan olursa yani oradan şey yapsın, görsün diye. Ha bir de TDM kıyafetleri oluyordu değil mi ya Anafor?
Aynen.
Nasıl giyiniyor onlar? Maske falan takıyorlar değil mi?
Aynen şöyle biraz.
Maske takıyor. Sonra şöyle bir alt falan giyelim. Tryhard TDM'ci olalım yani. Nasıl bir alt giyebiliriz? Şöyle bir şey giyelim. Üstümüze de şöyle bir şey var. Böyle nasıl? Şöyle bir şey yapsak, şöyle bir kombin yapsak nasıl olur? TDM'ci olur muyuz?
Oo, efsane olur. Bence iyi.
Böyle.
Tarz.
Aynen. Tam TDM'ci olduk şu an.
Oo.
İyi.
Vallahi daha ne olsun hocam.
Değil mi? Başlayalım.
Heh,
Nasıl atıyorum seyret. Takır takır. Direkt rushlıyorum abi.
hadi bakalım. O ne hocam?
Şu bir. Sert oynarım abi. Ben sert oynarım.
Vallahi yapmazsalar inşallah.
Affetmem.
Korkup.
Ah be, sağdan iki kişi varmış.
Oo,
Yo tek lan. P90 abi, bu P90 var ya bambaşka bir şey oldu ya. Abi yatıyorlar orada ya.
kayıyorlar.
Öldü o.
Oo, harcadılar beni.
Ey bomba ağzımda patladı değil mi? Sağ taraftaki çok yatıyor ya. Ortadan oynayıp onu öldürmemiz lazım. Nerede baba elemanlar?
Orta sol geziyorlar vallahi hocam.
Biri çorba çeviriyor ortadan da. Bomba çekti o da.
Oo,
O da öldü.
abi bu P90 çok güçlü ya.
Mermi lazım. Çok aşırı. Oo, soldan basıyorlar. Oy, onu da vurdum. Onu da vurdum.
Zaten misin abi?
Ulan tüm çıkmış indiriyorlar bana. Birini daha vurdum. Mermim kalmadı. Öldüm ya. Çok fena da duvar yapıyorum ha. Onlar yatınca.
<laughs>
Anafor. Flash'la kör etmem yok mu? Aa, kendimi kör ettim. Vallahi kendimi kör ettim ya. <laughs> Allah kahretsin. Abi bu P90 var ya. Abi lanet olsun buna ya.
Oo. Hemen bir flash'ı kör edeceğim.
Oo, neydi ya?
Uuu, üçünü birden vurdum biliyor musun?
Ha, ne olsun hocam?
Bu da 4.
Oo,
Ah be, sonuncuyu vuramadım ya. Heh. Neyse bizden biri vurdu.
yeterli.
Tam 22 kill aldım bu arada abi. Karşı takım kadar killim var.
Bence yeterli.
SKS'yi bence başarılı geçtik diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz baba.
Aynen öyle.
Neyse hemen geçelim. Bu sefer SLR'la oynayacağım. Aldım abi SLR'a.
Hani çağırdan kızlar neredeler Osman?
Oo, abim geldi hemen önüme. Duvar arkası yatıyor. Allah sağdan gelmiş ya. Adamlar hiç dolanmıyor bile galiba. Neyse. Bismillah'la ilk killimi aldım. Oo, iki kişi pik atıyor.
Oo, adam ışınlanıyor hocam.
Vay canım yok. Bastılar da. Oh iyi iyi, onu da aldım. Da mermi kalmadı bu arada.
Bak be.
Neyse bir kill aldık ölmeden.
Peki P93'e çatı vurup ölmemesi şaka mı?
Oy canıma bakar mısın? Abi nereden başka mermi yedim ya?
Yapıştı o duvara.
Ona da vurdum da. Adam alacak onu. Neyse vurduk. Onu da vurdum.
Solda var ya. Oo, katliam var.
Vurdum oradan birini. Maçı kaybediyoruz he.
Ulan
Sağ tarafı bir el atmamız lazım. Adamlar orayı harcadı bizim ha.
Evet.
Oo, iki kişi birden aldım. Bunu da vurdum. Bu sefer de hep sola mı gitti abi? İnanılmaz ya. Baksana. Heh, vurdum. Tam mermim kalmadı bu arada. Ah be, atlayamadım işte.
Onun adam yanıma gelmiş ya.
Abi mermi. Ah nasıl vuramam? İnanılmaz.
Ya.
Yes. Bunda da 19 kill aldım. Ne sövüyordur ama ben diyeyim. Abi şimdi bu maç biraz daha zor olabilir çünkü mini oynayacağım. Yani mini ile hiç denememiştim.
Mini'yi ben de koyacağım.
Mini'yi bir deneyeceğim şimdi, bakalım mini ile nasıl oynayacağız. Mini'yi aldım baba.
Ben de aldım hocam.
Oo.
Şimdi sıkıntı.
Eyvah eyvah eyvah. Daha demin eşleştiğimiz adamlardan biri galiba.
Zeki.
Abi o kill bana nasıl gelmedi ya?
Tamam.
Canıma bakar mısın? Çıksam öleceğim. Uy, kafama attı.
Bu SKS'de boş biliyor musun? Atamıyorum mermi.
Hay Allah ya. Kafayı yersin ya. Hiç istediğim gibi başlayamadım. O da gitti.
Allah.
Oo, vurdum ikisine. Rahat ol. O da gitti. Allah, animasyon yaptık ya. Atlama animasyonu yaptım yanlışlıkla. Bu maç biraz daha zorlu geçiyor ha sanki.
Yani. Ben de mini kullanıyorum.
Vakti geldi mi? Abi bir daha dürbünü açarsam beni de... Abi bu M24'lü beni kanser etti ya. Eleman. Orada yatıyor ya.
Hocam bir fark.
Öl be. Çocuk kanser etti bizi ya. Oo, hepsi M24 aldı he. Taktiği buldu bunlar abi. Tek atmayı oynuyorlar.
Allah kör etti beni. Korkunun ecele faydası yok hocam. Aynen baksana. M24 çekip çekip vuruyor.
Ah be. Diğerini vuramadım ya. İnanılmaz.
Hiç açık fight atamıyor ya. Oo.
Oo, pompalı aldılar abi. Bunlara iyice. <laughs> İşi şeye vurdu. Ya Allah kahretsin. Ne oldu lan? Nereye mu? Otomatik almana mermi aldım otomatik ya. Abi inanılmaz. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya.
O neydi lan?
Kafama attı. Haydi.
Yes be.
Aa,
Vallahi var ya dedim sıçtık he.
yata yata.
Abi mini ile zorlandım ama yalan değil. Abi 7.62 değil abi.
Evet.
Vurmuyor yani. Zaten bizden de biri AFK'ymış sanırım.
Evet evet.
İyi tamamladık. Winledik yani, hiç olmadık. 3 maçta 3 win aldık.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bir challenge'ın daha böylelikle sonuna geldik. 3 silahla da SKS, SLR ve Mini ile challenge'ımızı tamamladık. Dediğim gibi eğer yeteri kadar beğeni ve yorum gelirse Handcam'den beraber tekrardan bu challenge'ı çekmek isteriz efendim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.